Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde altıncı sınıfın sekizinci ünitesi olan Bookworms yani Kitap Kurtları adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Bu dersimizde okunabilecek materyallerin İngilizce isimlerini ve ayrıca bazı önemli kalıpları işleyeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, öğrendiğimiz kelimelerle ilgili oyunlar oynamak istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Academy uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Novel, roman, newspaper, gazete, e-book, online kitap, comics, çizgi romanlar, storybook, hikaye kitabı, magazine, dergi, dictionary, sözlük, poetry book, şiir kitabı, biography, biyografi, science book, bilim kitabı, history book, tarih kitabı, geography book, coğrafya kitabı, music book, müzik kitabı, horror book, korku kitabı, fantasy book, olağanüstü olayları anlatan kitap, romance book, aşk kitabı, adventure book, macera kitabı, children's book, çocuk kitabı, classics, klasikler, literature book, edebiyat kitabı. Öğrendiğimiz kelimelerin aklımızda kalıcı olabilmesi için bunlarla ilgili alıştırmalar çözüp bol bol pratik yapacağız. İsterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Yukarıda verilen kelimeleri aşağıdaki resimlerin altına yerleştireceğiz. Önce bu kelimeleri hatırlayalım. Newspaper, gazete, magazine, dergi, e-book, online kitap, novel, roman, dictionary, sözlük, comics, çizgi romanlar demektir. Bunları şimdi uygun resimlerin altına yerleştirelim. Birinci resimde sözlük vardır. Sözlük ne demektir? Dictionary, dergi, magazine, roman, novel, online kitap, e-book, gazete, newspaper, çizgi romanlar ise comics. Şimdiki alıştırmada ise ortada verilen kelimeleri yandaki resimlerin altına yerleştireceğiz. Kelimeleri hatırlayalım. Science book, bilim kitabı, adventure book, macera kitabı, music book, müzik kitabı, history book, tarih kitabı, geography book, coğrafya kitabı, children's book, çocuk kitabı demektir. Bunları şimdi resimlerin altına yerleştirelim. Eminim siz çözmeye başladınız bile.
Birinci resimde tarihle ilgili simgeler var. Demek ki bu tarih kitabı. Tarih kitabı history book demektir. İkinci resimde bilimle ilgili şeyler var. Bilim kitabı science book. Üçüncü resimde ise dünya vardır. Dünya ile ilgili bulgular Geography book yani coğrafya kitabında bulunur. Diğer yanda bulunan resimlere bakalım. Bu bir macera kitabıdır. Macera kitabı Adventure Book. Çocuk kitabı Children's Book ve son olarak müzik kitabı Music Book. Vocabulary kelimeler demektir. Bu ünitede bulunan ve bilmeniz gereken diğer önemli kelimeler şunlardır. Library, kütüphane. Librarian, kütüphaneci. Painting, tablo. Bookshelf, bookcase, kitaplık. Information, bilgi. Bookshop, kitap dükkanı. Lend, ödünç vermek. Borrow, ödünç almak. Read, okumak. Bookworm, kitap kurdu. Author, yazar. Homework, assignment, ödev. Drawer, çekmece. Fireplace, şömine. Carpet, halı. Interesting, ilginç. Look for, bir şeyi bulmaya çalışmak, aramak. Look up, bakmak. Clock, saat. Coffee table, sehpa. Lamp, lamba. Novelist, roman yazarı. Kelimeleri öğrendiğimize göre alıştırmayı çözebiliriz. Öncelikle kelimeleri tekrar edelim. Bookshelf, kitaplık, author, yazar, painting, tablo, library, kütüphane, borrow, ödünç almak, drawer, çekmece demektir. Birinci resimdeki kişi ödünç alıyor. Ödünç almak, borrow. Yazar, author. Kütüphane, library. Tablo, painting. Kitaplık, bookshelf. Çekmece, drawer. Prepositions of place. Yer yön bildiren kelimeler. Bir şeyin yerini, nerede olduğunu belirtirken bazı kelimelere ihtiyacımız vardır. Bu kelimeleri kullanarak herhangi birisinin ya da herhangi bir nesnenin yerini söyleyebiliriz. Önce bu kelimeleri işleyelim, daha sonra bu kelimelerle ilgili alıştırmalar çözelim. On, üstünde demektir. Bir şey eğer üstündeyse bunu belirtmek istiyorsak on kelimesini kullanabiliriz. Behind, arkasında. In front of, önünde. Between, arasında.
Next to, bitişiğinde. Under, altında. Near, yanında. Opposite, karşısında. In, içinde. Around, çevresinde. Örnekleri inceleyelim. His bed is next to the window. Onun yatağı pencerenin bitişiğindedir. Next to, bitişiğinde anlamına gelir. The cat is sleeping under the chair. Kedi sandalyenin altında uyuyor. Under, altında. We met in front of the post office. Biz postanenin önünde buluştuk. In front of, in front of, önünde demektir. The pharmacy is opposite the street. Eczane caddenin karşısındadır. Opposite, karşısında anlamına gelir. Your pencil is behind the books. Senin kalemin kitapların arkasında. Behind, arkasında. Yer yön bildiren kelimelerle ilgili kısa bir alıştırma çözelim. Verilen kelimeleri aşağıdaki resimlerin altına yerleştireceğiz. Birinci resimde bir şeyin arasında, arasında derken between kelimesini kullanırız. Üstünde, on, içinde, in, bitişiğinde, next to, altında, under, arkasında, behind demektir. Simple past tense geçmiş zaman anlamına gelir. Biz bu konuyu yedinci ünitede en ince ayrıntısına kadar işledik, bol bol örnek inceledik ve sorular çözdük. Bu ünitede de önemli olduğundan dolayı kısacası göz atalım. Bu zaman dilimini kullanabilmek için geçmişte yaptığımız bir eylemden bahsetmemiz gerekiyor. Geçmişte yaptığımız işlerden, aktivitelerden, eylemlerden bahsederken simple past tense kullanırız. Yaptığımız işler geçmişte kalmıştır ve bunu anlatmak istiyoruz. Bu yüzden geçmiş zamana ihtiyacımız var. Geçmiş zamanda önemli olan şey fiillerdir. Fiiller iki şekilde kullanılır. Fiil dediğimiz kelimeler hareket bildiren kelimelerdir. Örneğin koşmak, zıplamak, oynamak gibi eğer bir kelime bir hareket bildiriyorsa bu fiildir. Geçmiş zamanda fiilleri kullanabilmemizin iki şekli vardır. Birincisi regular verbs dediğimiz düzenli fiiller, diğeri ise irregular verbs dediğimiz düzensiz fiiller. Bu ikisini birbirine karıştırmamanız için teker teker inceleyelim. Öncelikle düzenli fiilleri yani regular verbs dediğimiz kelimeleri inceleyeceğiz. Düzenli fiil yapmanın kuralı şudur. Düzenli fiilleri ikinci haline dönüştürebilmek için belli başlı kurallar vardır. Fiillerin sonuna E ve D harfini ekleriz. Bazen E harfi vardır, sadece D harfi eklememiz gerekir. Bazen ise bazı fiillerin sonu Y harfiyle biter. O zaman Y harfini yazmayız, onun yerine I yazarız. Daha sonra E ve D kelimelerini ekleriz.
Düzenli fiiller ayrıntısıyla inceleyelim. I finished a history book. Ben bir tane tarih kitabı bitirdim. Geçmişte tarih kitabını okumuş, bitirmiş, geçmiş zamanda kalmış bir eylemden bahsediyor. Bu yüzden geçmiş zaman kullanmamız gerekiyor. Finish, bitmek, bitirmek fiili düzenlidir. Sonuna E ve D harflerini yazmamız yeterlidir. Ali borrowed a novel from the library. Ali kütüphaneden bir roman ödünç aldı. Borrow, ödünç almak anlamına gelir. Düzenli bir fiildir. Bu yüzden bunu geçmiş zamanda belirtmek için sonuna E ve D harflerini yazarız. Tom played tennis with his friends. Tom arkadaşlarıyla tenis oynadı. Play, oynamak fiili düzenlidir. Bu yüzden sonuna E ve D eklememiz yeterlidir. Irregular verbs düzensiz fiiller demektir. Düzensiz fiillerin belli başlı bir kuralı yoktur. Bunlar bir liste halindedir ve bunları ezberlemeniz gerekiyor. Ezberleyebilmenizin kolay yollarını bir önceki ünitede ayrıntısıyla paylaştım. Orayı tekrar dinleyerek bu fiilleri kolayca ezberlemenin yönteminden faydalanabilirsiniz. Ayrıca düzensiz fiilleri iyice ezberlemek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek oyunlar oynayabilirsiniz. Böylece daha kalıcı bir hale gelecektir. Düzensiz fiiller tamamen değişirler, bambaşka bir hale dönüşürler. Bazen tamamen de aynı kalırlar. Örneğin Ayşe rode a horse last weekend. Ayşe geçen hafta sonu ata bindi. Rode, binmek anlamına gelir. Aslında birinci hali ride olarak yazılır. Geçmiş zamanda tamamen değişir ve rode olarak yazarız. Emre met his friend last week. Emre geçen hafta arkadaşıyla buluştu. Aslında bu fiil meet fiilidir, yani buluşmak. Bu tamamen değişir ve met olarak yazılır. Geçmiş zaman hali met olarak kullanılır. They bought a magazine. Onlar bir dergi satın aldılar. Buy, satın almak anlamına gelir. Bu fiil geçmiş zamanda tamamen değişir, düzensiz olduğu için bought şeklinde yazılır. Negative form, olumsuz hal demektir. Eğer geçmiş zamanda olumsuz yani negatif bir cümle kurmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken şey şudur. Cümleye her zaman bir özneyle başlarsınız. Ardından didn't yardımcı ekini kullanırsınız. Didn't geçmiş zamanda cümleyi negatif yani olumsuz yapar. Bunu kullandıktan sonra dikkat etmeniz gereken çok önemli şey vardır. Fiilin birinci halini kullanırsınız. Dersin başında fiillerin ikinci halleri kullanılır dedik. Düzenli ve düzensiz. Ama eğer bunu negatif yani olumsuz yapacaksak fiilleri değiştirmenize gerek yoktur. Didn't kullanmanız yeterli. Daha sonra cümlenin devamını yazarız. Örneğin, She didn't swim last Sunday. O geçen pazar yüzmedi. Bu olumsuz, negatif bir cümle olduğundan dolayı geçmiş zamanda didn't negatiflik ekini kullanırız. Daha sonra swim, yüzmek fiilini olduğu haliyle kullanırız. Negatif cümlelerde hiç değiştirmemize gerek yoktur. I didn't read e-books. Ben online kitaplar okumadım.
Geçmiş zamanda didn't negatiflik ekini kullanırız. Ayrıca read, okumak fiilini birinci haliyle kullanırız. Hiçbir değişiklik yapmayız. Question form soru hali demektir. Eğer geçmiş zamanda soru cümlesi kullanmak istiyorsak şu kurallara dikkat etmeliyiz. Cümleye bu sefer geçmiş zamandaki did yardımcı ekiyle başlarız. Soru cümlelerinde geçmiş zamana ait olan did yardımcı eki kullanılır. Ardından bir özne ile devam ederiz. Daha sonra fiilin birinci halini kullanırız. Unutmayalım, soru cümlelerinde yine fiilin birinci hali kullanılır. Daha sonra cümlenin devamını yazar ve cümlenin sonuna soru işareti koyarız. İngilizce'de özneleri tekrardan belirtelim. Bilmeyenler faydalanmış olsun. Örnek cümleleri inceleyelim. Did you do your homework? Sen ev ödevini yaptın mı? Bu bir soru cümlesi olduğu için cümleye did ile başladık. Dikkat ederseniz do, yapmak fiiline hiç karışmadık, olduğu haliyle birinci haliyle yazdık. Eğer cevap vermek istiyorsak yes I did, evet yaptım. Geçmiş zaman olduğu için did kullanmalıyız. Ama eğer yapmadıysak, olumsuz cevap vermek istiyorsak no I didn't diyebiliriz. Hayır, yapmadım. Did he go to the bank? O bankaya gitti mi? Soru cümlesi olduğu için did yardımcı ekini kullandık. Go to gitmek fiiline hiç karışmadık. Olduğu haliyle yanına ekledik. Eğer cevabı olumluysa yes, he did. Ama eğer cevabı olumsuzsa no, he didn't diyebiliriz. Dersimizi sonlandırmadan önce bu ünitedeki önemli soru kalıplarına göz atalım. Bu ünitede karşılaşabileceğiniz soru kalıpları şöyledir. Did you like reading book? Sen kitap okumayı sever misin? Birine sevdiği kitapları ya da bir şey okumayı sever misin diye sorarken did you kalıbını kullanabiliriz. Eğer seviyorsa yes I do diyebilir. Sevmiyorsa no I don't, hayır sevmem. Bir şeyin türünü sorabilmek için what kind of ifadesini kullanırız. What kind of book do you like? Sen ne tür kitap seversin? Cevabında dersin başında öğrendiğimiz kitap türlerini kullanabilirsiniz. Örneğin I like adventure book. Ben macera kitabını severim. Like bir şeyi sevmek anlamına gelir. Miktarını sorabilmek için how many soru kalıbını kullanabilirsiniz. Kaç tane anlamına gelir. How many books do you read a month? Sen bir ayda kaç tane kitap okursun? I read twenty books. Ben yirmi tane kitap okurum. Cevabında kaç tane okuduysanız onun sayısını belirtebilirsiniz. Şu an şimdi okuduğu bir şeyi sorabilmek için What are you reading at the moment? Şu an ne okuyorsun diye sorarız. I am reading a magazine. Ben bir dergi okuyorum. Bu sorunun sonundaki at the moment şu an, şimdi anlamına gelir. Kitap türlerini, yer yön bildiren kelimeleri öğrendik. Geçmiş zaman konusunu ise tekrar ettik. Ama artık sıra sizde. Test time, test zamanı demektir. Eğer bu ünite ile ilgili daha fazla test çözmek istiyorsanız, bu testler size yetmiyorsa Play Store'da Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Eğer verilen süre yeterli değilse her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Hazırsanız birinci soru geliyor.